Türkiye'de yaşanan terör olayları ülke genelinde lanetlenirken bir yandan gerek sivil toplum kuruluşları, gerek belediyeler, gerekse esnaflar şehitlerin ruhuna çeşitli hayır etkinlikleri düzenlemeye başladı. Aydın Ramazan Paşa esnafı kendi aralarında düzenledikleri organizasyonla binlerce kişilik lokma döktürüp şehitlerin ruhlarının yad edilmesi için dağıttı. Organizasyona katılan Aydın Valisi Erol Ayyıldız, esnafımızın birlik ve beraberlik içerisinde şehitlerimiz için yaptığı hayra teşekkür ederek bu tür etkinliklerin birlik ve beraberliğimizi daha da güçlendirdiğini ifade etti.
Milletimizin birlik beraberliği noktasındaki esnafımızın bu duyarlılığı, yapmış olduğu bu hayrı ben öncelikle kabul olsun. Rabbim niyetlerini acilen kabul buyursun. Ve hem şehitlerimizi hem gazilerimizi onların hem lokmalar dökerek hem şimdi 1001 hatım yapıldı, onun duasını yaparak hem onların bize bırakmış olduğu bu aziz hatıralarına layık bir şekilde ayakta tutacağımızı, onları hiçbir zaman unutmayacağımızı, onların sayesinde vatanımızın ayakta durduğunu ve dolayısıyla bunların bir göstergesi olarak bu hayır hasenatlarımız, hatimlerimiz devam edecek. Bunlar birlik beraberliğimize, kardeşliğimizi daha üste taşımaya, dolayısıyla Rabbimin rızası uğruna bir hayatın sürdürülmesi noktasındaki duyarlılığımızın göstergesi. Ben esnafımıza çok teşekkür ediyorum.
Lokma hayrına iştirak eden AYTO Başkanı Hakan Ülken de Efeler Ramazan Paşa esnafının şehitlerimiz adına göstermiş olduğu duyarlılıktan dolayı teşekkür etti ve AYTO olarak her zaman yanlarında olduklarını söyledi.
Kültürümüzün en güzel özelliklerinden biri birlik, dayanışma ve biz kendi içimizde en çok kötü günlerde bir araya gelebiliyoruz. Evet, iyi günlerde bir araya geldiğimizde ekonomik gelişim, toplumsal kalkınmaya yön verebilecek birçok potansiyeli harekete geçirme kabiliyetimiz bazen ortadan kalkabiliyor. Eğer o zaman o potansiyeli harekete geçiremezsek, ama kötü günlerde bir araya gelme noktasında Allah'a şükürler olsun o melekelerimizi kaybetmemiş durumdayız. Bunlar bizim için çok önemli kavramlar. Bugün de Ramazan Paşa esnafımız bir duyarlılık göstermiş. Son günlerde yaşanan malum hepimizi çok derinden yaralayan terör hadiselerinden dolayı şehitlerimizi anmak adına, onlara bir rahmet dilemek adına Cuma namazı sonrasında bir lokma döktürmeye karar vermişler. Biz de aradılar. Üyelerimiz netice itibariyle Aydın ekonomisinde biz üyelerimizin her anlamda yanında olmaktan onur duyuyoruz, gurur duyuyoruz. Ben öncelikle Ramazan Paşa esnafımızın bu duyarlı hareketine Saygı duyuyorum, teşekkür ediyorum, minnettarım. Aydın ekonomisinin yöneten sıfatı olarak, başında bulunan bir birey olarak kendilerini tebrik ediyorum ve şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Birlik beraberliğimizin bozulmadığı, ülkemizin bu tarz acıları bir daha yaşamadığı dönemleri, daha güzel günleri gördüğümüz ve sadece refahı, sağlığı, huzuru ve ekonomiyi konuştuğumuz günlerin geleceğini umut ediyorum ve bundan ümitliyim. Bizler büyük bir aileyiz. Hem Aydın Ticaret Odası üyeleri olarak, hem aydınlar olarak, hem ülke genelinde Türk milleti olarak bunlara prim verecek bir yapıda değiliz. Sabırlıyız, metanetliyiz. Aynı zamanda birlik beraberliğimizi korumak için de her türlü bağdaştırıcı, bağlayıcı ve birlikte olmaya yönelik kabiliyetlere de sahibiz. Allah bugünleri tekrardan yaşatmasın. Daha huzurlu, daha sağlıklı, daha güzel günlerde terörün olmadığı, acıların yaşanmadığı ama ülkenin de dimdik ayakta olduğu, devletin devlet olma gereklerini yerine getirdiği, vatandaşının huzur içerisinde, emniyet içerisinde olduğu, çocuğunu askere gönderirken çok sevine sevine gönderen bu milletin vatan sağ olsun derken de aynı metaneti gösterdiğini ama sabrın da artık çok zorlandığını herkesin bilmesi gerektiği bir ortamdayız. Allah bugünleri tekrar yaşatmasın. Şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum tekrardan ve Ramazan Paşa esnafımızı canı gönülden tebrik ediyorum. Her türlü faaliyetlerinde her zaman için yanlarındayız.
Efeler Belediye Başkanı Vekili Halis Günday da lokma hayrı etkinliğini ziyaret etti. Etkinlik yapılan dua ile sona erdi.
Cennette Hz. Muhammed komşuları Cemalullah.